Herkese merhaba, ben Mehmet. Bugün Vahşi Clash mücadelesini bitireceğiz. Gördüğünüz gibi yedide sıfırım. Ee, buraya kadar bu desteğiyle geldim. Bu desteğiyle bitirmeyi düşünüyorum. Tabii ki de düşes vardır. Kullanalım şunu. Bu desteğiyle bitireceğiz. O zaman hadi maçlara geçelim. Yap yabancı birisi geldi karşımıza. Adam başlamıyor, o yüzden ben tomruk atacağım. O zaman elektro ejderle çıkalım mı? Çıkalım ya, bu adam oynamayacak yoksa. Elektro ejder öfkelendiği zaman burada aşırı iş yapıyor. Hele evrim olduğu zaman ortalığın içinden geçiyor. O zaman şöyle gelin. Kule de, kuleyle beraber. Ah, onlar öfkelendi. Şimdi elektro ejder de öfkelendi. Güzel, biz vurduk. Oraya bir alev gider ya. Hatta hiç sinirlendirmeyeyim onu. Çünkü nasıl bir kart olduğunu biliyorum. O yüzden şöyle yapacağım. Onu desteklerse iyi olmaz. Evet. Şöyle oyalayalım, oyalayalım. Tüh, destekleyemeyeceğim ya. İksirim yok. Ona buzcu atma da. Artık atsa da bir şey yapamam. Güzel. Sen ona buzcu atarsın bence. Krala vur. Güzel. Bir tane iskelet yaşadı. O iskelet çok vurur. Ya nasıl kulen gitti ya. Sen gel hadi gel. Bir de evrimlisin ama. Çok vurma ha. Çok vuruyor. Orhan da vurdu. Ama şimdi felaket sinirlendirdiniz siz. Çok sinirlendi. Hatta bir şey atmama gerek bile kalmamış. Güzel. Oraya alev. Pekka ihtimaline karşı. Güzel. İksirimde olduğu gibi atıyorum. Boş yere iksirim gitmesin. Sen şuradan atsana bir. Heh. Sen gel buna vur. Güzel maçtı. Yenemezsin artık. Buranın dönüş yok.
Elektrojder. Bu hızı kaç saniye oluyor acaba elektrojderin? Gene yabancı birisi geldi. Flamasında domuzlar var. Hmm. Aşçı olduğu için goblinlerle başlayacağım. Tamam, vurmasına izin vereceğim. Hmm. O zaman celat şey, elektrojder atalım. Zaten yansıt yansıtamazdı. Ah be, ona vuruyor. Şuraya bir alev. Mantıklı hamle yaptı. Güzel hamle. Oraya bir tomruk. Ah, çok vurdu. Oraya sakın bir büyü atma. Goblinler vurur öfkeleneceği için. Güzel. on üç level keşiş. Ama şu anda keşişin yansıtabileceği hiçbir kartım yok. Alev dışında. Tek bırakacaksın yani. Of, çok kötü hamle. Bir kez daha adam. Elektroya vuracak gene o. Aha, vurmuyor, güzel. Elektron sinirlenirse çok vurur yalnız. Ah be. Bir de Aşçı Kulesi yavaş vuruyor ya. Hasarları eşitledik. Güzel. Bekleyeceğim. O başlasın. Sen bence bir büyü atarsın oraya ya. Bu kadar mı? Sen bilirsin. O goblinler vurur. Vurur. Tomruk atalım. Elektronumuz dönsün. Adama elektroya karşı hiçbir şey yok sanırım. Of, varmış. Çok güzel varmış. Ama benim de güzel bir cevabım var. O öfkelenmeden.
Bir çöp kart gelir mi? Adam da iksir kalmadı ki. Sanırım üç taç geliyor. Güzel. üç taç. Pekka öfkelendiği zaman var ya, mükemmel bir karta dönüşüyor. Ve son maç. Yine yabancı birisi geldi. Adını okuyamıyorum da yani. Yani Türk olmasını beklemiyorum da. İngiliz olsa okuyabilirdim. Böyle okuyamıyorum da. Yine Prenses Kulesi, o yüzden bekleyeceğim. Felaket Kulem varken hiçbir tank bana yaklaşamaz şu anda. İşte bu yaklaşır. O zaman şöyle bir şey yapalım ki elektriğe vurmasın. Öfkelenince titriyorlar ya. O çok güzel olmuş ya o detay. Bayağı sevdim onu. O nasıl hamle ya? Ben de iskeletlerle çıkarım o zaman. Yani, yani yürüyen mezarlıkla. Köprüyü geçsin ki kule krala vursun. Onların yaşamasını istiyorum ya. Tamam, iki iksir iki iksir olmuş oldu. Mantıklı. Yani ben kârdayım. Ona ne atarsın? Pekka atamazsın. Hadi elektrojler. Ah be elektro elektrojler. Kötü oldu. Bir. Tamam, bir de iyidir. Ana kuleyi açmaya kalkarsan çok hasar veririm yalnız. O da sanırım bunu biliyor. Ee, video dışındayken maç yaptığımda adam ana kuleyi açmaya çalıştı. Kuleyle beraber aşırı vurdum. Elektrojlerle. iki x'e girmeden bir şöyle bir hamle yapmak istiyorum. Yalnız felaketim öfkeliyken saniyesinde eritti koca mega şövalye. Ne oluyor? Kral köprünün üstünden yürüdü. Yani nehrin üstünden. Vay be. Yalnız felaket öfkeliyken nasıl da güçlü oluyor. Hamleye bak ya. Ona vuramayacaksın. Ben şimdi ne yapayım sana? Şöyle bir şey yapayım o zaman. Gerek yok. Almış. Ben almaz diye kasık atmıştım da aldı.
Of. İki tane vur- vuruşunu bloklamış oldum böyle. Tomruk tam zamanında gitti. Pekka'nın iki vuruşu gitti yani. Çok güzel maçtı. Sanırım saldı. Salmadıysa bile iksiri yok artık. Yetişemez. Evet. Ve bu maçı da almış oluyoruz. onda sıfır. Bu deste gayet iyi iş yaptı. Size tavsiye ederim oynamanızı. O zaman flamamız neymiş bakalım. Ben bakmadım hiç flamanın ne olduğuna. Yani bir kez bakmıştım da aklıma gelmedi. Su geçirmez. O buz ruh mu ya? He, buz ruhu sanırım. Evet. Flamamıza bakalım. İdare eder. O zaman bu video bu kadar olsun. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.